Şehirler son derece karmaşık, esnek ve stratejik yönetimin oluşturulduğu ve e, uygulanacağı dinamik merkezler. Bu dinamik merkezler çoklu paydaş girişiminin hayat bulduğu aslında merkezler. Sürdürülebilir çevrenin inşa edildiği ve atık yönetiminden e, döngüsel ekonomiye, enerjiden e, dekarbonizasyona geçişin ele alınacağı bir altlıkta yönetim anlayışının aslında şehirlerin iş süreçlerine entegrasyonu zorunlu. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyılın cazibe merkezlerine dönüşen şehirlerinin öte yandan e, tarımla e, kent arasında arayüzlerin oluşmasını zorunlu kılıyor. Dekarbonizasyona geçişte süreçlerin hazırlanması söz konusu olduğu gibi aynı zamanda toplumun da bu süreçlere entegre edilmesi bizim de temel amacımız. Dolayısıyla şehirlerin sürdürülebilirliğinin inşası ancak insan kaynağının da bu çerçeve içerisinde sürdürülebilir dönüşümünü oluşturuyor. Sürdürülebilir şehirler programımız içerisinde şehirde fakirliğin azaltılması, toplumsal cinsiyet eşitliğinin inşa edilmesinden tutun da fırsat eşitliğine kadar ihtiyaç ve hizmetlerden tüm paydaşların eşit oranlarda yararlanılmasına, eğitimden sağlık hizmetlerine kadar bütün şehir planlamasının bu çerçevede güncelleneceği, son derece agresif planlarla dekarbonizasyona geçişin zorunlu kılınacağı bir altla hem yönetim süreçlerinin hem de toplumsal süreçlerin hazırlanması amacıyla aslında tasarlandı. Dolayısıyla temel hedefimiz toplumsal geçişte bu dinamik süreçlerin dinamik bir anlayışla yönetilebilmesi ve daha temiz, karbon nötr, çevresel ayak izinin azaltıldığı, nötr hale getirildiği toplumlar ve şehirler inşa etmek.